Başka neler varmış TikTok diyor yine.
Dikkat et.
Bu ne oğlum, ses çıkmıyor.
Kaç. Ha ya da dur kaçma. Çift başlı zurnaya dönüş kanka. Aynen. Aynen kanka. Ne yapıyorsun? Su mu dolduruyorsun? Pis. Pis su. Evet. Taş da koyun. Kum koydun. Biraz daha taş koyun. Anladım. Hani kanka benim anlamadım. Yanında temiz su yok da bu kadar malzeme mi var ya?
<laughs> Mantıklı.
Evet bak. Bak şimdi bak. Şimdi bütün sesi çıkardı. Arkadaki kadına bak şimdi. Kadın zaten bütün olayı gördü kanka. Zaten bütün olayı gördün. Açma yüzüne doğru. Açma yüzüne bu.
Hareket edersen annen ölür.
Kanka az önce anneni öldürdün.
Hareket edersen baban ölür.
Oğlum babanı da öldürdün.
Hareket edersen korona biter.
Hareket et. Hareket et. Kanka hareket et. Covid bitmeyecek yoksa. Kanka hemen hareket etmen lazım.
Çok iyi değil mi tepkileri?
Geç kardeşim geç geç.
Yok geçmiyorum.
Beni dinleme geç.
Yo dinleyeceğim, sana ne?
Geç diyorum sana.
Geçmiyorum kardeşim ya.
Oo hayatımdan 5 saniye çaldım.
Benim 15 saniyem geçmiyorum.
Şimdi geçebilirim.
Yo hala buradayım, geçmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Yo buradayım hala. Ne oluyor, geçmiyorum. Bu şarkı ne hala geçmiyorum. Hala 15 saniye de geçti. İstediğim kadar vaktimi harcarım burada. Sana ne, geçmiyorum. Ha yeter be. Cellat da cellat, bıktım be. Yeter lan. Ne cellatı? Sıkıntım var. Hayırdır? Ananı
Aleykümselam koç.
Evet abla. Evet. Aynen. Aynen abla. Ha böyle bir eşya varmış ya. Ha, çok şanslıyız. Artık dirseğimizi bok dolu suyun içine sokmak zorunda değiliz. Apple logosu mu yapıyorsun? Kanka bak yaptığın şeyi kırma olur mu? Kırma da bir izleyelim nasıl olmuş diye ya. Küçük bir rica senden ya. Güzel oldu ha. Kırmadı da. <laughs> Lan!
Kızım biraz yüksek konuş, sesin gelmiyor.
Oldu canım.
Bu adam Türk bayrağını istemişler bu arada.
Hoparlörü alayım istersen.
O az önceki var ya buz sanatçısı.
Ha?
Türk bayrağını istemişler, Türk bayrağını da yapmış adam biliyor musun?
Kırmış mı sana?
Kırmıyor, yanına vuruyor, o buz kenara doğru düşüyor.
Sikerlerdi. Sikerdik.
Ne dedin?
F1'leri kaldırın.
Hoparlörü alayım herkes
Direkt sorduğum soruyu gördünüz değil mi?
duysun dedim.
Yo yo, ondan önce bir şey dedin.
Demedim bir şey.
Dedin.
Canım dedim.
E işte bak ne güzel, istedin mi söyleyebiliyormuşsun. Arada söylesene.
Ya aşığım bu çocuğa ya. Of ya. Aşığım.
Çocuk böyle güzel bir akım tutturdu ha. Hayda.
Evet kanka.
Oğlum ne yaptı hakikaten ya?
Evet.
Arabanın sahibi kendi galiba yani.
Arabaya gusül aldırıyor kanka bu. Başka bir açıklaması yok.
Aynen.
Artık ne yaptıysa araba. Özellikle yan.
Ha bir de oturuyor mu? Hı.
Ha.
İyi bok yedin kanka.
<laughs>
<laughs> Türk müydü bu bu arada?
Türk Türk. Abi buna her şeyi yapıyorlar anasını satayım ya.
Hakikaten, hayır benim anlamadığım yani.
Bak ya, bak ne yaptı ya. Al işte. Al işte ya.
Hani 5 kuruş için bu kadar uğraşılır mı ya?
Baba. Sesi gelmiyor bana.
Anladım da kanka hani bunların hepsini bir tane kuruşu saklamak için mi yaptın ya? Uğraştığına değdi mi kanka? Bir kuruştan.
<laughs>
He. Haklı isyan.
Ağzını.
Bak beni görüyorsun değil mi? Şu yandaki kediyi de görüyorum, bak ne diyor. Beğenip takip etmezsen kedicik üzülür. Oğlum hemen herkes o videoya gidiyor. Bak hemen o videoya gidiyorsun kanka. Beğeniyorsun o videoyu, bu kediyi üzmüyorsun lan. Duydun mu?
Selam TikTok. Bu videoyu kesinlikle izlemeni istemiyorum.
Selam kanka.
Çünkü bu videoda hiçbir şey olmayacak.
Yo sana ne? Tamam sıkıntı yok.
Evet, ben Sihirbaz Aytaç ama kesinlikle bu videoda sihirli bir şey yapmayacağım. Bu balonu patlatmayacağım.
Tamam yapma.
Ve video sonuna kadar hiçbir şey yapmayacağım.
Patlatma. Tamam yapma. <laughs> Balona bak.
Gerçekten yapmayacağım.
Tamam yapma kanka.
Hala izlemeye devam ediyor musun?
Evet ediyorum.
Bak gerçekten izlemeni istemiyorum çünkü vaktini boşuna harcamış oluyorsun.
Tamam bak ben izleyeceğim kanka.
O yüzden videoyu izleme ve sadece
Ben tam benim vaktim.
Bu da moda oldu herhalde anasını satayım ya.
Benim vaktim.
Çay versin lan, çay verin bak heyecanlandım o.
aşağı Gerçekten hala izliyorsun.
Yo kaydırmıyorum kanka, izleyeceğim. Evet izliyorum, hala izliyorum.
Balonu patlatacağımı düşünüyorsun ama hayır.
Tam patlatma, senden hiçbir şey beklemiyorum.
Veya sihirli bir şey yapacağımı düşünüyorsun ama kesinlikle yapmayacağım.
Bak senden hiçbir şey beklemiyorum.
Sadece bu şekilde videonun sonlanmasını.
Bak sana diyorum kanka hiçbir şey beklemiyorum. Yo.
Sen de beklemeni istemediğim için
Lan bekle ya, izleyeceğim. İzleyeceğim kanka, sana mı soracağım lan?
hala burada.
İzliyorum hala buradayım ha, ne yapacaksın ha? Yo göndermem, hiç kimseye de göndermem. Sana ne, izleyeceğim böyle.
<laughs> Ananı avradını ya.
Neden?
<laughs> Neden neden?
He.
Evet. Evet abla güzel dans ediyorsun da. Arkada dünyanın sonu geliyor ablacığım. Arabaya gel ya. Arabaya gel ya. <laughs> Biz yaşamıyoruz bu hayatı ya, yemin ediyorum ya.
Ne oldu? Ne oldu, nereye? Niye? Bütün arabalar senin mi mahalledeki ablacığım? Anladım. Anladım. Niye şey yapmadın? Niye diğer arabada şarkıyı değiştirmedin ki kanka sadece? Ne yapıyorsun? Hı-hı. <laughs> Evet kanka, güzel temizlik ürününe benziyor da hani sen o ocağı nasıl hale getirdin kanka, evde düdüklü mü patladı ya? Ne oluyor lan? Ha, çanta gitti. Ha. Lan niye düştün yere? Lan telefonu da aldı. Lan şarkı ne alaka oğlum? <laughs> Evet, şimdi beyaz boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka, hani ben sana bir şey soracağım. Neden direkt kahverengi bir boya almadın ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmazdı yani. Niye?
Kahve koksun diye belki.
Ne oluyor?
Oy.
Oha! Çüş. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç artık.
<laughs>
Evet, güzel güzel temizlik ürünü, güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani neden ya, nasıl oldu bu? Bir açıklasana bana. Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
Çubuğunu ne yiyorsun?
Evet kanka, güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın? Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu açıklar. Olay ne abi? Olay ne burada? Ha, küçükleri oraya alıyorum, büyükler yere gidiyor. Ha. İyi işmiş dayı yani, bilmiyorum. Hani hop hop öldüreceksin dayı, ne yapıyorsun? Bir dikkat et lan.
Doğru bu arada, bir dikkat et ama.
Oğlum ne tatlı köpek ya. Yala bir daha, hop lan. Dondurma çıkar. Çıkar. Oğlum lan. Oğlum dikkat edin lan.
Emce sana da benziyor bu arada şimdi. Allah.
Protein milkshake they
Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy.
really well together.
Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı.
If you really want to see great results, you have
Oğlum
to drink it every single day before gym.
koyma bardağı, içme, yaramaz. Kabı kaldı.
You will never feel more energized and more happy.
İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
<laughs> Başka biri var. Seni seviyorum cellat. Kapat bir onu. Kapat, duymadım al. <laughs> Sadece arkadaşım açıklayabilirim. Aramızda mesela özür dilerim. Zaten o benim çok yakışırım lütfen.
<laughs>
Make your own smoothie at home.
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with the milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy journey.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk kaldı. Ne yapıyorsun? O ne kanka?
O şey değil mi lan bu?
Ne işe yarıyor?
Yo. Dubai Dubai.
Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şşş. He, kanka kurumuştur ya biraz.
Ananı.
Evet. Aferin kanka. Hani hiçbir şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdın ya. Çizik kullanırdın en kötü.
Orasını belli. Ananı avradını.
Sesi gelmiyor lan yine çocuğun. Ha bitmiş zaten.